Osmanlı tarihinde Lale Devri, 18. yüzyılın başlarında yaşanan kültürel ve sanatsal bir gelişme dönemidir. Bu büyüleyici dönem, güzellik, sanat ve eğlenceye yönelik yeni keşfedilen takdirin kutlandığı Osmanlı İmparatorluğu'nun geleneksel normlarından önemli bir ayrılığa işaret ediyordu. Yaklaşık 1718'den 1730'a kadar uzanan Lale Devri'nde Osmanlı İmparatorluğu kültürel manzarasında dikkate değer bir değişim yaşadı. Dönem, sanata, edebiyata ve estetiğe olan ilginin yenilenmesinin yanı sıra boş zaman ve eğlenceye artan bir vurgu ile karakterize edildi. Önceki dönemlerin katı pragmatik ve militarist odağından bu ayrılış, o dönemde Osmanlı toplumunun değişen tutum ve değerlerinin bir yansımasıydı. Lale Devri'nin en ikonik simgelerinden biri, dönemin güzellik ve zarafet ruhuyla eş anlamlı hale gelen lalenin yaygın ekimi ve hayranlığıydı. Lale yetiştirmek, diğer çiçekler ve bahçelerle birlikte gösterişli çiçek gösterilerinin ortasında festivaller düzenleyen Osmanlı seçkinleri arasında popüler bir eğlence haline geldi. Bahçecilik ve estetik zevke yönelik bu yeni keşfedilen tutku, imparatorluk genelinde muhteşem bahçelerin ve manzaraların yaratılmasına katkıda bulundu. Lale Devri, lale yetiştiriciliğinin yanı sıra sanatsal ve kültürel faaliyetlerde de artışa sahne oldu. Osmanlı Sarayı, İmparatorluğun dört bir yanından ve ötesinden bilim adamlarının, şairlerin ve sanatçıların ilgisini çeken, entelektüel ve sanatsal alışverişin canlı bir merkezi haline geldi. Yetenekli bireyler yönetici seçkinlerin himayesini ve desteğini buldukça şiir, müzik ve görsel sanatlar gelişti. Bu kültürel rönesans, birçoğu güzellikleri ve gelişmişlikleriyle kutlanmaya devam eden muhteşem sanat, edebiyat ve mimari eserlerinin yaratılmasına yol açtı. Lale Devri sadece sanatsal ve kültürel bir gelişme değil, aynı zamanda sosyal gelenekler ve boş zaman etkinliklerinde belirgin bir değişimin yaşandığı bir dönemdi. Osmanlı seçkinleri daha rahat ve rafine bir yaşam tarzını benimsemiş, müzik, dans ve entelektüel söylem gibi boş zaman uğraşlarıyla meşgul olmuşlardı. Egemen sınıf, büyük sosyal toplantılar ve kutlamalar yoluyla zenginliğini ve inceliklerini sergilemeye çalışırken, cömert eğlenceler ve abartılı şenlikler yaygınlaştı. Ancak Lale Devri'nin eleştirileri ve tartışmaları da vardı. Bazıları, özellikle imparatorluğun devam eden askeri ve ekonomik zorlukları göz önüne alındığında, zenginlik ve boş zamanın abartılı şekilde sergilenmesini aşırı ve anlamsız buldu. Buna ek olarak, dönemin estetik ve eğlenceye odaklanması, bazıları tarafından İslami dindarlık ve tevazu gibi geleneksel değerlerden bir sapma olarak görüldü.
Lale Devri, bu eleştirilere rağmen Osmanlı kültürüne ve toplumuna kalıcı bir miras bıraktı. Etkisi, bugüne kadar izleyicileri büyülemeye devam eden çarpıcı mimaride, bahçelerde ve sanat eserlerinde görülebilir. Dönemin güzelliğe, zerafete ve kültürel alışverişe verdiği önem, Osmanlı mirasının ayrılmaz bir parçası olmaya devam eden zengin ve çeşitli sanatsal mirasa katkıda bulundu. Bu kültürel ve sanatsal gelişme dönemi, imparatorlukta silinmez bir iz bıraktı. İmparatorluğun estetik duyarlılıklarını şekillendirdi ve arkasında seçkin sanat ve kültürel başarılardan oluşan bir miras bıraktı. Lale Devri, Osmanlı toplumunun dinamik ve sürekli gelişen doğasının bir kanıtı olarak hizmet etmekte ve imparatorluğun zengin mirasını korurken değişimi ve yeniliği benimseme kapasitesini yansıtmaktadır.